Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mehfuzun. Esre olur. Kim? Esre olur.
Şey müstesna.
Müstesna. Müstesna. Ba'de gayrin. Gayriden sonra. Ve siva.
Hmm.
Sivadan sonra. Ve sevain. Ve sevainden sonra.
Hmm.
Mesela caenil kavmu siva Zeydin.
Zeydin olur.
Mesela caeni raculun gayre Zeydin.
Gayri Zeydin.
Anladın değil mi?
Evet.
Evet. Ve haşa. Ve haşadan sonra fil ekseri.
Evet.
Haşadan sonra ekseriyetle.
Ekseriyetli olur.
Demek haşadan sonra gelen ekseriyetle esre oluyor.
Esre olur.
Ve ada ve hala fil ekel. Ada ve hala çünkü e, fiil olarak çoğunlukta kullanıldıkları için fiil olarak kullanıldıkları zaman nasıl olur müstesna?
Az. Hmm. O zaman mansup olur.
Mensubu.
Zeyden olur.
Çok güzel anlıyorsun elhamdülillah. Ve aslu gayrin, gayrin aslı en yekûne olmaktır sıfeten. Gayrının aslı sıfattır. Câeni reculun gayre dedik ya.
Evet. Arkada örnek verdik.
Arkada örnek verdik benim kağıtta.
Gayra sıfatın la yekunu illa nekraten diyordu.
Ha, öyle diyor da şimdi bu gayr kelimesinin aslı sıfat olmaktır.
Hmm. Hmm.
Ve yuhmelu hamledilir. Ala illa. İllaya da hamledilir. Nerede fil istisnai? İstisna durumunda zorlanıldığında bu müstesna munkatı midir?
Hmm.
Müstesna muttesil midir? Ne olduğu anlaşılmadığında, tamam mı? Bu bu gayr kelimesi illanın yerine kullanılır demek istiyor.
İllaya hamlolunur. Evet.
Anladın mı? Anladın değil mi burayı?
Anladım.
Ve yurabu irabi yer ki irabil müstesna bi illa. O zaman illa ile ne irabiyorsa müstesna onu alır.
Evet.
Alet tafsili açıklanmak üzere. Ve aslu illa, illanın aslı ise el istisnai, istisnada illanın aslı ne ise ona göre o da açıklanır.
Açıklanır.
Fakat yuhmelu bazen bazen hamledilir. Ala gayrin gayre has bu illa.
Hmm.
Bazen gayre ihtiyacı duyar. Nerede? Fis sıffeti.
Sıfat.
Yani illadan sonra sıfat geldiyse bu diyor ben bunu yapamayacağım diyor.
Evet.
Gayre diyor ki gel sen bunu sen hallet. Anladın?
Evet, anladım.
İzâ teazzerel istisnâ'u. İstisna taazzür ettiği zaman. İstisna nasıl taazzür eder? Böyle taazzür eder bak. Sen gör onu. Câel kavmu İlla Zeyden İlla Zeyden İlla ca'el kavmu, tamam mı?
Hmm.
Ca'el kavmu illa Zeyden. Şimdi bak. Kavim geldi. İlla Zeyden Zeyd gelmedi. E Zeyd o kavmin içinde midir? Değil midir? Munkatı mıdır bu? Muttasıl midir? Buna karar verilemediği zaman o zaman o zaman ne oluyor biliyor musun?
O zaman gayra mı gelir illanın yerine? Gayra Zeyden.
Ca'el kavmu gayru Zeydin oluyor.
Evet.
Anladın değil mi?
Anladım.
Mesele yok. Tamam, geçiyoruz. Evet. Bakın böyle ala gayri fi sıfat, sıfatlarda ama.
Evet.
İlâ adresinde. Fetekûnü olur. Ma ba de ha ondan sonrası sıfetün sıfet olur ondan sonrası.
Ha. Hmm.
La müstesna. Müstesna olmaz. Yani bu o zaman sıfat oluyor. Müstesna olmuyor.
Hmm.
Tamam mı?
Anladım.
Lehu kavluhu teala. Allah'ın sözü. Levkâne fîhimâ âlihetün illallahu lefesedeta. Lev eğer kâne olsaydı fîhimâ yerde gökte âlihetün ilahlar illallahu Allah'tan başka lefesedeta yer gök fesada giderdi. Şimdi bak. Lev kâne eğer olsaydı fîhimâ yerde gökte âlihetün ilahlar.
İlahlar.
Öyle ilahlar ki
İllallahu.
illallahu olmuyor işte şimdi.
Evet. Gayrallahu.
İllallahu dedin mi? Ha, acaba Allah'tan başka başka Allah'lar mı var? Öyle gelmez mi adamın aklına?
Evet.
Yani şimdi Allah'tan başka ilahlar yok. E, ilahlar, Allah'tan başka ilahlar yoksa burada istisna. İstisna var olan bir şeyden müstesna minh'ten çıkarılır. Doğru mu?
Evet.
E, var olmayan bir şeyden nasıl çıkaracaksın sen şeyi?
Evet. Çıkaramazsın.
Allah'lar yok. Allah bir tanedir.
Hı.
Ha, burada diyor ki e, şöyle olacak diyor. Levkâne fî mâliyetün. Ha burada diyecek.
Gayrallahi.
Nerede o? Hani gayrullah nerede? Yok burada.
Orada yok.
Ha, gayrullah olacak. Bak bu böyle olacak.
Evet.
Ha. Lev kâne alihetün gayrullahi lev kâne, ha, ben yanlış çok yazdım. Fihima alihetün. Fihima olacak neyse neyse.
O altında vermiş efendim.
Fihima alihetün. Hani nerede?
Ey ne demektir?
Ey gayrullah.
Gayrullahi.
Tamam. Tamam. Heh. Gayrullah. Lev kâne fîhîmâ âlihetün illallahu.
Hı. Gayrullah.
İllallahu da şimdi burada e, illanın yerine bu sıfat olduğu için Allah sıfatı.
Gayra geliyor. Evet.
Al, yani istisna edatından sonra sıfat geldiği için ve e, buraya gayr kelimesi geliyor illanın yerine.
Yerine gayra gelir. Evet.
Niye? Çünkü müstesna min var olan bir şey değil.
Evet.
İlahlar yok. Tamam mı?
Hı.
Olmadığı için bu e, sıfat olduğu için illanın yerine gayr geldi.
Bu da sıfat olduğu için gayr, gayra kelimesi gelir.
Burada dedi ya bazen e, vakat yuhmelu ala gayrin. Bu illa bazen gayre, gayr kullanılır bunun yerine.
Evet.
Fıs sıfeti sıfat olduğu zaman bak Allah sıfatı geldi ondan sonra.
Sıfat olduğu zaman. Evet.
Zaten ondan sonra diyor ki la müstesna, müstesna değil sıfat geliyor.
Hı.
Anladın mı burayı da?
Anladım.
Ve tâsi'u dördüncü, dokuzuncusu nedir? Haberu babi kâne. Kâne babinin haberi. Kânellahu bir yok.
Teala. Kânallâhu alîmen hakîmâ.
Kânellahu alimen
Hakîmâ.
hekîma. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bu alimen ne olacaktı? Haberu babi kâne. Kâne'nin haberi olacak.
Haberi.
Allahu nedir? İsmi.
İsmidir.
Alimen nedir?
Haberidir.
Haberidir. Demek ki mensuptur bu da.
Evet.
Ee, haberu babi kâne. Ve emruhu bunun işi nedir? Ke emri haberil mübtedei mübtedanın haberi gibidir.
Mübtedanın haberi gibi.
Mübteda ne yaparsa o da onun gibidir.
Evet.
Yani şimdi Allahu
Faildir. Şey, merfudur.
mübtedadır. Kâneyi sayma şimdi.
Ha.
Allahu mübteda, alimen haberdir.
Haberdir.
E bu her ne kadar mamuli mensupsa da e yani burada mensuptur.
Evet.
Kânenin e, haberi mensuptur.
Evet.
Ama bu ne ne görev yapar? Yani mübtedanın haberi ne yapıyorsa yani bu buna isnat ediliyor.
Mübtedanın haberi gibi görev yapar. Evet.
Bunu demek istedi, tamam mı?
Evet.
Peki haber var.
Ve
Ve yecuzu caizun hasfu kâni. Şu kânenin hasfi caizdir.
caizdir.
Dûne gayrihi ama kânenin dışında değil.
Hmm.
Sade kâne hasfedilebilir. İnde karinedir, o da karine olduğu zaman.
Hmm.
Ne bu? Şimdi bak. Burada bir şey daha var. Onu da yapacağız. Ondan sonra inşallahurrahman ders bitecek. En-nasu mecziyyune Bi a'malihim. Ennâsu mecziyyûne bi a'malihim. Tamam mı?
Evet.
Bunu böyle yazıyoruz. Ondan sonra ben bunun notumu almıştım. Nota göre yapalım bunu. Yanlış yapmayalım. Efendim sana söyleyeyim. Heh. Bak şimdi. Bu gerekli yani. Onu şu mecburen yazacağız onu bak. Ennâsu mecziyyûne bi a'malihim. İnsanlar amellerine göre cezalandırılır diyor Peygamberimiz.
Evet.
İn kâne ameluhum hayren fekâne cezâuhum hayren. Bak burada kâne var gene. Burada da var gene.
Evet. Evet.
Tamam mı? Ha. Ondan sonra dedi ki ennâsu mecziyyûne bi amalihim. Şimdi aşağıda şöyle diyor, onu okuyalım ondan sonra. Ne bu? Ennâsu mecziyyûne bi amalihim. İn hayren hayrun ve in şerren feşerrun. Tamam mı?
Evet.
Ee, ondan sonra geldik. Ve yecuzu fi misalihi. Bu misal var ya, o da okuduğumuz misalde. Erbaat erbaati evcuhin. Dört şekilde okunur bu.
Hmm.
Dört şekilde okunur. Ha, şimdi onu yapalım. Neymiş bu? Şimdi diyor ki ennâsü meczîne bi amalim. İnsanlar amellerine göre cezalandırılır.
Evet.
İnkâne ameluhum, eğer amelleri olursa hayrun, o zaman o da fe hayrun olur.
Evet. Hayırlı. Evet.
Tamam mı?
Fekâne hayırlı.
Hayran fe hayran. Hayran fe hayran. Tamam, birincisi bu.
Evet.
Okuma şekli. İkincisine geliyoruz. İnkâne ameluhum hayran, bu hayrandır.
Evet.
Fecezâhum hayr. Fecezâhum fecezâhum hayrun.
Hayrun.
Hayrundur bu. Bu birinci. Bu birincisi, bu ikincisi hayrun. Tamam mı?
Evet.
Hayrun. Zaten ben burada yazdım, onları bakacaksın.
Hı hı.
Bak burada inkâne ameluhum dedi. Kâneyi kullandı hayran. Ama fecezâhum hayrun. Burada fecez, fekâne cezâhum demedi.
Evet.
Bu misaldir buraya. Hani dedi ya kâzem, şey, kâne bazen hasfedilir.
Evet.
Bak hasfedildi. Fecezâhum hayrun. Tamam.
Evet.
Geldik buraya. Ennâsü meczîyûne bi amalihim. İnsanlar amellerine göre cezalandırılır. İnkâne fî amelihi, eğer amelde olursa hayrun fecezâhu hayrun. Burası da hayrundur.
Evet.
Üçüncüsü. Tamam.
Evet.
Geldik dördüncüsüne. Ennâsü meczîyûne bi amalihim. İnsanlar amellerine göre cezalandırılır. İnkâne fî amelihi fe hayrun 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 sadece hayrun. Tamam mı?
Evet.
Bu hayrundur. Fecezâhu hayren.
Bak kaç çeşit okuduğunu gördün değil mi?
Evet, dört çeşit okunur dedim.
Ha, ben burada açıkladım onları güzelce. Tamam mı?
Hayran fe hayran.
Ha, hayran fa hayran.
Hayran fe hayran.
Ha.
Şöyle.
Bu şekilde bugünkü dersimizi burada noktalamış olalım.
Bunu.
Ve la aşırı onuncu değil. Tamam.
Evet.
İstiyorsan daha giderim ben. Ha, bunlar kafanı karıştırmazsa.
Nereye geliyor? Tamam, orada kalalım ya.
He. Orada kalalım.
Şuraya kadar gel geliyor ama
Evet. Ve thalithu aşırı on üçüncüsü.
buradan ha tamam, o zaman burada kalalım.
He. Burada kalınca o beni bitiririz.
Tamam. Tamam.
Böyle. Tamam mı?
Hı.
Ee,